Merhabalar, üç Ağustos iki bin yirmi tarihinde Kova burcunda meydana gelecek dolunay ve etkilerinden bahsedeceğim sizlere. Dolunayın anın haritasında ne gibi etkiler getirdiğini anlatacağım. Burçlara ilişkin yorumlar yapmayacağım. Sadece dolunay videosu olacak bu paylaşım. Zaten e, Kova burcunun on bir derecesi haritanızda hangi evdeyse o eve ilişkin yorumları sizler de e, kendi haritanıza oturtabilirsiniz. Bu arada kanalımla ilk defa karşılaşıyorsanız abone olarak desteklerinizi gösterirseniz ve bildirimleri açarak da yeni gelen videolardan haberdar olabilirsiniz. Bunun yanı sıra videoyu beğendiyseniz beğene de tıklayabilirsiniz. Aynı zamanda katıl butonundaki ayrıcalıklardan da yararlanmak isteyenler o kısmı inceleyebilirler. Şimdi gelelim üç Ağustos tarihinde meydana gelecek dolunaydan. Öncelikle biliyorsunuz ki dolunaylar ay ve güneşin karşı karşıya geldiği gökyüzü olaylarıdır. Dolayısıyla doğalarında bir gerilim vardır. Duygular ve mantık, geçmiş ve gelecek, eril ve dişil arasında ay ve güneş ile sembolize edilen astrolojide bu kavramlarla alakalı bir gerilim hattı oluşması oldukça normal ve muhtemeldir. Dolunay haritasına baktığımız zaman Oğlak Burcu'nun yükseldiğini görüyoruz. Ee, Oğlak Burcu'nda yükselirken Dolunay'ın da özellikle Placidus sisteme göre haritanın birinci evinde, Whole sign'e göre ise haritanın ikinci evinde meydana geldiğini görüyoruz. Bu dolunay anında aslında haritada dikkatimi çeken konu bolca kare ve karşıt enerjinin olması oldu. E, oldukça zorlayıcı görünümler altında meydana gelecek bir dolunaya benziyor. Özellikle retro Jüpiter ve Plüton'un haritanın on ikinci evinde bulunması e, bir şekilde iç, içimize attığımız konuların patlayabileceği anlamına gelmekte. Bilhassa geçmişe ilişkin konularla alakalı e, tekrar tekrar e, yaşanacak durumlar ve bu konulara artık son bir nokta koyma isteği söz konusu olabilir. Her ne kadar bu dolunayla beraber belki de aniden son noktayı, son noktayı koymak çok mümkün olmasa da yine de aynı şeyleri bir kısır döngü içerisinde yaşıyor olmak bizleri biraz hırpalayabilir. Özellikle ikili ilişkilerde geçmişle alakalı meseleler sıkça gündeme gelebilir bu dolunayla beraber. yirmi yedi derece Oğlak Burcu'nda bulunan Retro Satürn ise haritanın birinci evinde ve yükselene çok yakın bir konumda bulunmakta. Bu da demek oluyor ki kendimizle alakalı bir takım engellemelerle karşı karşıyayız. Yani geçmişte edindiğimiz alışkanlıklar, ön yargılar, basma kalıp düşünceler, kendi kendimize koyduğumuz engellerle tekrar karşı karşıyayız ve bir şekilde zincirlerimizi kırmak istiyoruz. Bazı şeylerden kurtulmak, arınmak, özgürleşmek istiyoruz. Ancak buna yine engel olan biziz esasında. İkili ilişkilerdeki e, tutumumuz, bununla beraber Yeni bir şeylere başlarken gösterdiğimiz azim ve cesaret, yakın çevre ilişkilerimiz gibi konular aslında bizim önümüze engel olarak gelecektir. Yani bu zamana kadar nerede hata yaptık? Çevremizdeki insanlarla nasıl bir ilişki kurduk? Bu ilişkiden menfaatlerimiz nelerdi? Karşı tarafın bizden menfaatleri nelerdi? Kurduğumuz ilişki biçimi gerçekten bizi yansıtıyor muydu? Bizi mutlu ediyor muydu? Bize değer katıyor muydu? Bunları sorguluyoruz bu dolunayla beraber esasında. Kova burcu zaten biliyorsunuz on birinci evle ilintilidir. on birinci ev bizim dostluklarımız, arkadaşlıklarımız, büyük hedeflerimiz ve büyük ideallerimizin evidir. Bir şekilde şu anki bulunduğumuz konumdan hoşnut değiliz ve memnun değiliz. Daha büyük bir amaç için, daha büyük bir hedef için e, dünyada bulunduğumuzu düşünüyoruz ancak bununla beraber çevre ilişkilerimiz, belki birlikteliklerimiz, belki evliliklerimiz, belki çocuklarımızla olan ilişkilerimiz, belki kardeşlerimiz ve ailemizle olan ilişkilerimiz gibi bir şekilde alışılagelmiş bir düzenin varlığı da bu hayallerimizin, bu hedeflerimizin peşinden koşmamıza da engel oluyor gibi. Dolayısıyla bir şekilde kendimizi hani nasıl diyeyim böyle kafese kısılmış gibi hissedebiliriz bu dolunayla beraber. Yani ne tarafa gitsem orada bir şeyle karşılaşıyorum. Nereye sığınsam orada bir sınırla karşılaşıyorum gibi bir durum söz konusu. Sanki bir labirentin içine hapsolmuşuz ve oradan oraya bir çıkış noktası arıyormuşuz gibi bir hal söz konusu olacak. Tabii ki bu halle beraber gerilim de had safhada olabilir. Oldukça gergin hissedebiliriz kendimizi. Özellikle Koç burcunda bulunan Mars'ın üçüncü evde konumu ve e, meydana getirdiği kare açılarla beraber birçok iletişim probleminin, tartışmaların, e, kavgaların, açıkçası sözlü e, dü- düelloların <laughs> söyleyemedim bir türlü, ortaya çıkabileceğini gösteriyor. Bu noktada özellikle Jüpiter-Plüton kavuşumu ve e, Yengeç burcunda bulunan Merkür ve aynı zamanda Koç burcunda bulunan Mars arasında bir tek kare açı görünümü meydana geldiğini görüyoruz gökyüzünde. Bu açı kalıbı biliyorsunuz e, gergin bir açı kalıbıdır. Gerilimler, patlamalar, krizler, tartışmalar, hani bir şekilde kırılmaları da sembolize eder. Ama aynı zamanda bu kırılmaları güzel bir şekilde atlatabilirsek buradan daha güçlü çıkmamıza da vesile olur. Dolayısıyla Mars ve Merkür arasındaki bu etkileşim özellikle on ikinci evde bulunan Jüpiter-Plüto kavuşumuna kare görünüm yaparken geçmişteki meselelerin tekrar açılacağı ve bu meselelere artık daha sert ve daha net bir dille karşılık vermek isteyeceğimizi veya bu karşılıkla yüz yüze geleceğimizi göstermekte. Özellikle ikili ilişkilerde ve yakın ilişkilerde bu durumun daha çok ortaya çıkacağını düşünüyorum. Yani çok sık görüştüğümüz kişiler ve partnerlik ilişkileri, ortaklık ilişkileri gibi alanlarda neden böyle düşünüyorum? Çünkü bu alanlarda sanki alışılagelmiş bir düzen var, bir rutin var ama bu rutinden belki her iki taraf, belki de tek taraf hoşnut değil ve bunu artık bu şekilde sürdürmek istemiyor.
Özellikle içine attığı, hasır altı ettiği bir takım konular var. Ancak bu dolunayla beraber artık bunlar patlayacak ve ya çözüme kavuşacak ya da artık nihai sonuca e, tamamlamaya ulaşacak diyebilirim. Dolunayın yedinci evdeki güneşle karşıt açısı söz konusu olurken haritanın üçüncü evinde veya dördüncü ev olarak kabul edebileceğimiz bir konumda Boğa burcunda bulunan Uranüs ile de bir kare görünüm meydana getirdiğini görüyoruz ve Ay, Güneş, Uranüs arasında bir T kare açı kalıbının tekrardan oluştuğunu ve bunun kritik evlerde ve kritik derecelerde oluştuğunu görüyoruz. Şimdi Ay, Güneş ve Uranüs arasındaki bu etkileşimle beraber özellikle bu dolunayda sürprizlere açık olmamız gerektiğini söyleyebiliriz. Gerçekten hiç beklemediğimiz hamleler yapabilir, hiç beklemediğimiz hamlelerle de karşı karşıya kalabiliriz. Özellikle çok sağlam olarak gördüğümüz, çok büyük dayanak olarak gördüğümüz yerimiz, yurdumuz, ailemiz, yaşantımız, ikili ilişkilerimiz, çok güvendiğimiz insanlar, çok güvendiğimiz geçmişimiz, çok güvendiğimiz mekanlarla alakalı ciddi bir sorgulama ve özgürleşme ihtiyacı içerisinde olacağımız bir dönem. Yani aslında ben bu dolunayda şu enerjiyi görüyorum. Şu zamana kadar iyi, hoş, mutluyum, memnunum dediğimiz ne varsa aslında bunları tek tek sorguluyoruz ve kendimizle yüzleşiyoruz. Gerçekten halimizden memnun muyuz? Gerçekten ilişkilerimiz sürdürülebilir ilişkiler mi? Ve e, burada yaşadığımız tatmin nedir? Burada karşımızdakine katabildiklerimiz, bizim karşımızdan alabildiklerimiz neler? Bunları ciddi anlamda sorgulayacağız arkadaşlar ve bu noktada özellikle çok sağlam olarak gördüğümüz köklerimiz, geçmişimiz, ailemiz, e, bizim genetik ve e, maddi miraslarımız. Bunlarla alakalı da sürpriz koşulların gelişmesiyle beraber sanki böyle e, toprağın, yerin ayaklarımızın altından kayması gibi bir durumla karşı karşıya kalabilir ve ani bir kararla birçok e, alanda ciddi radikal e, adımlar atabiliriz. Bu noktada ciddi bir özgürleşme ihtiyacı içerisinde olacağız. Sanki köklerimiz yokmuşçasına, geçmişimiz yokmuşçasına şu andan itibaren ben ne istiyorum mantalitesiyle hareket edeceğimiz bir dolunay meydana geleceğe benziyor. Özellikle parasal alanda da e, öngöremediğimiz durumlar ortaya çıkabilir. Parasal mevzulardan kaynaklı evliliklerin, ikili ilişkilerin e, tartışmaları ön plana çıkabilir. Özellikle kaynaklar e, bir şekilde masaya yatırılacaktır. Senin param, benim param, senin kaynakların, benim kaynaklarım, benim senden alabildiklerim, senin benden alabildiklerin karşı karşıya birbirimize yönelik neler verdiğimiz, hangi tür fedakarlıklarda bulunabildiğimiz veya bulunamadığımız gibi konuların ciddi anlamda sorgulanacağı bir dolunay olacağı benziyor ve özellikle dediğim gibi ikili ilişkilerde ciddi gerilim enerjisiyle beraber diğer gezegen etkileşimlerinden de bahsediyorum. Bu noktada Artık bazı şeylerin değişmesinin gerektiği hissiyatıyla e, hareket ediyor olacağız ve bazı şeyleri tamamlamak, sonlandırmak isteyeceğiz bu dolunayla beraber. Biraz zorlayıcı bir dolunay ama aynı zamanda e, güzel, destekleyici görünümler de mevcut. Özellikle Balık burcundaki Neptün'ün on ikinci evdeki Jüpiter-Plüton kavuşumuna güzel bir görünüm meydana getirdiğini görüyoruz. Yani tüm bunlar olurken esasında içsel anlamda bizi destekleyen bir enerjinin, manevi bir gücün, ilahi bir gücün de arkamızda olduğunu hissedebiliriz. Kendimize güveneceğimizi söyleyebilirim. Yani kendimize aslında hani çok içi dolu bir şekilde gibi gözükmese de aslında hani içten içe sezgilerimizle evet bu değişimi gerçekleştirebilecek güce ve enerjiye sahibim. Bir şekilde ilahi düzen, ilahi yapı, e, kader mekanizması benden yana çalışıyor hissiyatını da e, aslında alacağız bu dolunayla beraber. Ve aynı zamanda Neptün'ün Merkür'le de çok güzel bir görünümü var. Bununla beraber hayatımıza yeni girecek e, haberler, yeni girecek kişiler, yeni girecek olaylar, anlaşmalar, sözleşmelerle de tekrar bir teselli bulma yoluna da gidiş e, sağlayabileceğiz. Uranüs'ün de bu, bu noktada özellikle Plüton-Jüpiter kavuşumuna güzel bir destekleyici görünümü var. Her ne kadar yaklaşık on derecelik bir orbla da meydana gelse. Bu noktada aslında Uranüs de diyor ki bizlere geçmişinden arın, geçmişte yaptığın hataları tekrar yapma. Yakın çevre ilişkilerini düzenle, iletişim şeklini düzenle, etrafındaki insanları düzenle, bunları tekrar bir gözden geçir. Onların sana ne kattıklarını değerlendir. Hayata bakış açını, e, hayattaki kendine kattığın değeri, kendine kattığın anlamı yeniden bir e, gözden geçir diyor. Birçok insanın bu süreçte çıkacağı bir seyahat, okuyacağı bir kitap, karşılaşacağı bir kişiyle beraber bu aydınlanmayı yaşama ihtimali de oldukça yüksektir. Zaten bayrama denk geliyor dediğim gibi. Bu bayram sürecinde özellikle birçok alanda ailelerin belki tekrar iç içe olup eski hatalarını tekrarlamaları veya yeniden bu hatalara ve geçmişe yönelik yüzleşmeler yaşayabilmeleri veya uzun süredir bir arada bulunamayan, karşılaşamayan aile bireylerinin tekrar karşılaşmasıyla beraber oluşan bir farkındalıktan da söz edebiliriz. Mars ve Güneş arasında da güzel bir görünüm meydana geldiğini görüyoruz. Özellikle bu noktadan e, oldukça cesur olacağımızı, eril yönümüzün kuvvetli olacağını da söyleyebilirim. Yani bu dolunayda aslında eril yönümüz biraz ortaya çıkacak. Her zamankinden daha cesur, daha kendinden emin ve kararlı davranmaya çalışacağız. E, artık bittiyse bitti, devamsa devam, tamamsa tamam. Yani çok fazla belirsizliğe ve ucu açık sorulara, ucu açık cümlelere yer yok gibi bu dolunayla beraber. Çünkü ciddi anlamda hani yayların gerildiği bir ortam içerisindeyiz. Dediğim gibi dört taraftan kuşatılmış ve bir şekilde o kuşatmadan çıkmak için somut bir karar vermek zorundaymış hissiyatında olacağız ve bu kararlarla beraber özellikle Çok eminmiş gibi hissettiğimiz, çok güvendiğimiz değerlerin, kişilerin, olayların, mekanların hayatımızdan bir şekilde gitmesi gerektiğine şahitlik edeceğiz arkadaşlar. Evet, e, sanki bir felaket tellallığı videosu çekmişim gibi düşünebilirsiniz ama hayır, aslında bunların hepsinin tekamül yolculuğumuzda bizlere katacaklarını düşünmekte fayda var. Elbette ben bu yorumu sadece dolunay haritası üzerinden yapıyorum ve e, her birimiz farklı şekillerde etki alacağız. Belki birçok arkadaşımız hiç bu bahsettiğim etkileri almayacak. Özellikle on bir derece kova burcunda meydana gelen bu dolunay on bir derece kova, on bir derece aslan, on bir derece akrep ve on bir derece boğa burcunun e, içerisinde bulunan yükselen tepe noktası, dip noktası ve kişisel gezegenleri bulunan kişileri daha net bir şekilde etkileyecek ve bu bahsettiğim görünümler onlar hayatlarında daha net bir şekilde alacaklardır ama diğer burçlar ve diğer dereceler için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Onlar daha hafif etkilerle bu dolunayın enerjilerini atlatıyor olacaklardır. Umarım güzel bir dolunay süreci olur sizler için. Her birinizin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Umarım güzel bayramlar, eski bayramlar aratmayacak bayramlar olur önümüzdeki süreçlerde. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.